Türk Tarih Kurumu. Dünü hatırlamak, bugünü anlamak.
19. Yüzyıl. Osmanlı İmparatorluğu'nun klasik yapısının çözüldüğü, modern Batı karşısında bütünlüğü koruma, beka ve gelecek endişelerinin yükseldiği çağ. Moderniteye eklemlenme arayışları, 3. Selim'in yenilikçi hareketleri, 2. Mahmud'un reformları, Tanzimat ve ıslahat fermanları birbirini takip ederken, siyasal tarihimizin en önemli safhaları yaşanıyordu. Ve imparatorluğun en uzun yüzyılında bir dönüm noktasına adını yazdıran, özel ilgileri, siyasi kişiliği, 15 yıllık iktidar dönemi, tahttan indirilişi, hazin ve tartışmalı ölümüyle iz bırakan bir hükümdar. Osmanlı'nın 32. padişahı, İslam'ın 111. halifesi Sultan Abdülaziz. 25 Haziran 1861'de 31 yaşında tahta geçti. Sultan Abdülaziz dönemi ve bu dönemi sonlandıran 1876 darbesi, etkileri bugünlere uzanan bir tarih sayfasını seriyor önümüze. Sancılı olması kaçınılmaz bir geçiş sürecidir bu dönem. Batıdan esen milliyetçilik rüzgarları, imparatorluğun çok renkli etnik yapısı dolayısıyla bütünlük sarsılmakta, bağımsızlık arayışları hızlanmaktadır. Devlet, dengeli bir yol tayin etmenin güçlüğünü yaşamakta, siyasal kadrolardaki yetersizlikler, ekonomik sıkıntılar dar boğazlara dönüşmektedir. Sultan Abdülaziz 15 yıllık hükümranlığı boyunca modernleşme tarihimizde önemli yer tutan atılımlara, eğitimde, askeriyede, bayındırlıkta yeniliklere imza atar. Ama aynı zamanda bazı değerlendirmelere göre israfa varan tartışmalı harcamalara da. İktidarının meşruiyeti hiçe sayan bir darbeyle sonlanmış olması, onu ve dönemini bir kat daha önemli kılmıştır. Peki kimdir genç yaşında hileli bir iktidar oyununda can veren bu Osmanlı Sultanı? Nasıl bir padişahtır Abdülaziz?
Çok iyi bir eğitim almıştır. Dile çok yatkındır. Doğrusu Mevlevidir, dindar bir sultandır Abdülaziz.
Özellikle cirit, yüzme ve güreşe hayrandır ve bunları sadece izleyen, hayran olan bir kişi değil, icra eden de bir kişidir. Ve Osmanlı sultanlarının özellikle 19. yüzyıldaki örneklerinde olduğu gibi önemli bir hattattır ve bestekardır.
Resim, hat ve musikide iyi derecede meleke kesbetmiş bir sanatçı olduğu söylenebilir.
Çok ince ruhlu biridir. Hatla uğraşır, besteleri vardır. Yaptırdığı saraylar, kasırlar son derece ince bir zevki yansıtır bize.
Abdülaziz'in Batı müziğinde 3 tane eseri biliniyor şu anda. 3 eseri olduğu biliniyor. Bunlardan Valse Davet adlı eseri hala çalınır.
En öne çıkanı hangisidir denilirse resimdir. Çünkü sarayda bir resim odası kurdurmuştur.
İngiliz gazetelerinde Abdülaziz'in Batı müziği formunda beste yapmasının çok övüldüğünü biliyoruz. Yani böyle bir şeyle ilk defa karşılaştıklarını İngilizler gazetelerde, böyle bir olayı ilk defa gördüklerini bir doğulu sultanın Batı müziği formunda bir eser bestelemesinin çok önemli olduğunu söylüyorlar. Tabii bu onların Doğu müziğine birazcık tepkili bakışlarından da kaynaklanıyor aslında.
Tıpkı dedeleri gibi, çoğu Osmanlı padişahı gibi, entelektüel açıdan donanımlı, sanata ilgili, geniş bir yelpazede farklı meraklara sahip bir padişahtır Abdülaziz. Zekası, kültürü, yetenekleri dikkat çekicidir. Evet, dindardır, geleneğe bağlıdır, hassas ve sanatkardır. Ama
En önemli tarafı Abdülaziz'in, belki üzerinde durmamız gereken tarafı reformist kişiliğidir. Eğitim alanında gerçekten çok ciddi bir hamle başlatılmıştır.
Daha sonra çok ileri aşamalara götürülen pek çok eğitim reformunun temeli Sultan Abdülaziz döneminde atılmıştır.
İlk sanayi mektepleri, okulları Abdülaziz döneminde açılmıştır. Sultanahmet Sanayi Mektebi örneğinde olduğu gibi. Yine ilk sanayi kız mektebi Abdülaziz döneminde açılmıştır. Ve daha önemlisi İstanbul Üniversitesi'nin de temelini teşkil eden, başka bir ifadeyle Türkiye'de üniversitenin temelini teşkil eden Darülfünun Abdülaziz döneminde, Sultan Aziz döneminde kurulmuştur. Abdülaziz ulaştırmaya çok önem vermiştir. Özellikle demir yolları alanında çok ciddi hamleler yapılmıştır. Hem Anadolu'da ama daha çok da Balkanlar'da, Avrupa yakasında, Avrupa'da ciddi adımlar atılmıştır. Topkapı Sarayı'ndan başlayıp Paris'e kadar kesintisiz gidilebilecek bir demiryolu ağı oluşturulması planlanıyordu. O zaman çok eleştiri almıştı Sultan Aziz. O çok güzel lafını söylemiştir. Yahu demiştir Sultan Aziz, bu demiryolu geçsin de isterse sırtımdan geçsin.
Sultan Abdülaziz 1869 tarihinde çok meşhur olan askeri nizamnameyi hayata geçirmiş. Hemen akabinde bir yıl sonra hayata geçirdiği Kur'a Kanunnamesi ile de gelecekte Birçok yapının oluşmasında, askeri sistemin oluşmasında lider padişahlardan birisi olarak anılmıştır. Osmanlı Devleti'nde askerliğin tüm vatandaşların mükellef olduğu bir yapıya kavuşmasında, askeri eğitim kurumlarının daha modern ve nitelikli hale getirilmesinde ve donanmanın özellikle güçlendirilmesinde, dünyada sayılı donanmalar arasında olmasında Sultan Abdülaziz'in çok önemli bir rolü vardır.
Abdülaziz'in reformcu çabalarına rağmen Yeni Osmanlılar adıyla maruf batıcı aydınlardan oluşan siyasal hareket, kendi iktidarını siyasal alanda gerçekleştirmek peşindeydi. Ekonomik sıkıntılar, borçlanmanın artışı, içeride muhalif bürokratlarla batılı siyasal ve bürokratik elitin işbirliği, Abdülaziz'i gitgide artan bir yalnızlığa sürüklüyordu.
Abdülaziz dönemi Osmanlı İmparatorluğu'nda son dönemde kaosun başlangıç dönemi bana göre. Çünkü Abdülaziz'den sonra Osmanlı iktidarı ciddi bir kaos yaşayacaktır. Silsile, sıralama devam edecektir. Arkasından gelen padişahların hayatlarına baktığımız zaman hepsi hüzünlüdür, sıkıntılıdır. Yusuf İzzettin Efendi intihar edecektir veya ettirilecektir veya edilecektir. Soru işaretleri var. Abdülhamit tahttan indirilecektir. Vahdettin ülkeyi terk etmek zorunda kalacaktır. Halife Abdülmecit sınır dışına atılacaktır.
1840'lı yıllardan başlayan, 1840-50'li yıllarda şahikasına, zirvesine çıkan bir bunalımla karşı karşıyadır Osmanlı İmparatorluğu, Osmanlı Devleti. Bir taraftan mali bir bunalım söz konusudur. Diğer taraftan memurların maaşı ödenemeyecek noktaya gelmiştir. Hemen arkasından 1854 Kırım Harbi başlamıştır. Kırım Harbi'nin bir doğal sonucu olarak İstanbul başta olmak üzere Osmanlı Devleti'ne çok sayıda muhacir gelmiştir. Özellikle Kafkaslardan ve dahi Balkanlardan. Ve böyle olunca Osmanlı Devleti bir dizi problemle boğuşmaktadır.
Hem paşaların harcamaları hem saray kadınlarının harcamaları Sultan Hamid, Sultan Mecid döneminden kalma bu harcamalar tasarrufa da riayet edilmediği için büyük gedikler açmaya başladı bütçede. Ve zaten 1875'te büyük bir mali buhran ve devlet iflas etti.
15 borçlanmanın Tanzimat dönemindeki 11 tanesi Abdülaziz döneminde. Bu bir problemli tablodur. 1875 yılında Osmanlı gelirleri, bütçe gelirleri 17 milyon Osmanlı altın lirasıdır. Bunun 13 milyon Osmanlı altın lirası dış borç ödemelerine gitmektedir.
1875'ten itibaren bu borç tahviller ödenmediği için, bonoların, faizlerin yarısı ödenebildiği için Avrupa kamuoyu büyük paralar kaybetti ve Osmanlı'nın aleyhine döndüler.
Mehmet Emin Ali Paşa ve Fuat Paşa padişahı 10 yıl boyunca hep dizginlemişler. Gerek idari, gerek uluslararası, gerekse mali konularda padişahı hep gözetim altında tutmuşlar. Ne zaman ki bu iki devlet adamı vefat etmişler, özellikle Mehmet Emin Ali Paşa ki bu 1871'dir. Sultan Abdülaziz'in o yıllarca dizginlediği ve ertelediği harcamalar veya idari teşebbüsler bu tarihten sonra özellikle Mahmut Nedim Paşa'nın sadaretinde gerçekleşme imkanı bulmuş.
Mahmut Nedim Paşa hem saraya para bulmak hem de kendi aldığı bir takım rüşvetlerle bu paraları heba ederek devleti batağa doğru sürükledi. Sultan Aziz'in halinde zaten birinci derecede rol oynayan devlet adamlarından biridir. Bürokrasinin genleriyle oynadı. Yani yaptığı işler Sultan Aziz'den haberli ya da habersiz. Sürekli birilerini tayin ederek, oradan oraya oynatarak, yoldayken başka bir yere tayin ederek bürokrasinin nefretini celbetti. Yani Sultan Aziz'in halli birkaç paşanın kaprisi değil, aslında bürokrasinin nefretidir.
Böylelikle aslında Sultan Abdülaziz'in de sonun başlangıcı diyebileceğimiz, onu o darbeye, darbe sürecine, darbe ikliminin hazır olmasına götüren süreç işte bu son 5 yılda uygun hale gelmiştir.
Fuat Paşa'nın Fransızlarla olan ilişkisi, Ali Paşa'nın İngilizlerle olan ilişkisini göz önünde tuttuğumuzda bu ilişki çok derin bir ilişki, çok yakın, çok sıcak bir ilişki. O bakımdan da bu devletler de sultan üzerinden iş tutmak yerine bu başbakanlar, sadrazamlar üzerinden iş tutmayı tercih edip yeğliyorlar.
İngiliz kamuoyunun desteğiyle İngiliz diplomasisi ve devlet adamları Sultan Aziz'in halinde düğmeye bastılar ve bütün şartları hazırladılar. Bizim paşalar aslında burada piyon rolü oynadılar.
Şartların böylesine Sultan Abdülaziz'in aleyhine geliştiği bir ortamda, öteden beri iktidarı hedefleyen diktatoryal eğilimli bir paşanın, seraskerlik makamına gelmesi, siyasal tarihimizin en belirleyici kırılma noktalarından birine kapıyı araladı. Hüseyin Avni Paşa, dönemin yeni seraskeri, fikirdaşlarıyla beraber orduyu kullanarak iktidara el koyma kararındaydı. İş, darbenin nasılına, nasıl yapılacağına kalıyordu.
Ordu iktidara daha Etkin biçimde el koymaya başlamıştır veya idareyi yönlendirme noktasında ordunun nüfuzu daha da artmıştır ve bu giderek de artacaktır. Aşağı yukarı günümüze kadar da gelecektir. Yani ordunun özellikle Cumhuriyet döneminde, Cumhuriyet Türkiye'sinde iktidara neden bu kadar etkin olduğunu araştırırken Abdülaziz vakasını da, Abdülaziz'in tahttan indirilmesi olayındaki o organizeyi de görmemiz gerekiyor.
Hüseyin Avni Paşa'nın gelmesinde, onun tayininde mecbur kalmıştır, böyle bir şey yapmıştır ama kendisinin bu feci bir akıbete uğrayacağını hayal dahi edememiştir.
30 Haziran sabahı Sultan Abdülaziz mukadder bir sona açtı gözlerini. Darbenin soğuk yüzü Süleyman Paşa'nın suretinde saraya girdi. Saray, Serasker Avni Paşa ve Merkez Komutanı Süleyman Paşa komutasındaki 4 tabur asker tarafından sarılmıştı. Sultana sadakat yemini ederek Harbiye'ye giren öğrenciler, sultanı suikastten koruyacakları açıklamasıyla kandırılarak saltanatın kuşatılmasında vazifeli kılınmışlardı. Sultan Abdülaziz olayların akışı karşısında serin kanlı ve mağrurdu yine de. Bu zamansız ve rızasız gidişi, kim bilir hangi duygularla Dolmabahçe Sarayı'nın pencerelerinden seyreden yeğen Abdülhamid, günü geldiğinde amcası Sultan Abdülaziz'e yapılanların hesabını soracaktı.
Sultan Abdülaziz'in tahttan indirilişi 30 Mayıs 1876 yağmurlu bir salı sabahı, sabah çok erken saatlerinde Taşkışla'daki 4 tabur askerin sarayın muhtelif noktalarına yerleştirilmesi suretiyle darbenin güvenliği sağlanıyor.
Ve padişahı aç susuz bir şekilde o ıslak elbiseleriyle birlikte 3. Selim Han'ın şehit edilmiş olduğu odada bekletmişlerdir 3 gün.
Daha sonra 5. Murat'a yazmış olduğu mektup vasıtasıyla Feriye Sarayı'na nakletmişlerdir.
Şimdi Kuzguncuk'taki yalısından Ortaköy'ü, Feriye Sarayı'nı gözetleyen Hüseyin Avni Paşa, zihninde tüm ihtimalleri tartıyor, kat'i ve nihai bir hal çaresi düşünüyordu.
3 Haziran tarihinde pazar günü işte dairesini annesini odasından çıkartarak sakalını düzeltme bahanesiyle odasında yalnız kaldığı zaman bilinen şekilde damarları kesili olarak bulunuyor. Şimdi burada şöyle bir tartışma var. İntihar mı etti yoksa öldürüldü mü? İntihar da olsa, yani Sultan Abdülaziz'in intihar etmesinden medet umanlar, Sultan Abdülaziz intihar etti denerek adeta kendince bir padişaha zayıflık isnat etmek isteyenler şunu bilmelidirler ki Sultan Abdülaziz'le çekilen bir fotoğraf vardır, yayınlanmıştır bu bir çalışmada. Padişahın normal zamanlarda yanına geçmesi bile mümkün olmayan ve padişahın yanına binbir güvenlik tedbirleriyle ulaşabilecek bendegan diyebileceğimiz kişiler çok laubali ve çok böyle yakışmayan bir tarzda fotoğraf vermişlerdir. Adeta padişahı aşağılamışlardır. Yani tabii ki hadleri değildir normalde ama işte yapmışlardır bunu. Padişahın omuzuna, öteki koluna böyle yaslanarak padişaha böyle bir muamele layık görülmüştür. İşte eğer padişahın vefatı her iki halde de anlaşılmak isteniyorsa o ibretlik fotoğrafa bakılmalıdır. Ve o fotoğraf elbette 15 yıl Osmanlı Devleti'nin en önemli kararlarına imza atan bir kişiye yapılan, eğer ki katil değilse bile onun manevi intiharının en büyük nedenlerinden belki de biridir.
İntiharı gerektirecek hiçbir kaynak yok elimizde. Hiçbir veri yok. Sultan Aziz tahttan indirildiği için zaten meşruiyetini kaybetmişti. Ama paşalar öylesine korktular ki, ola ki bir başka karşı darbeyle tekrar iktidarı ele geçirmiş olsun. O zaman kendi hallerinin feci olacağını düşünerek en azından Sultan Aziz'den kurtulmak istediler.
İlk defa bir hanedan üyesinin öldürülmesi dolayısıyla veya ölmesi, öldürülmesi dolayısıyla bir mahkemenin kurulması var. Yıldız Mahkemesi.
Yeğeni, sevgili yeğeni Abdülhamit iktidara geldikten sonra bütün bunları izlediği ve bildiği için hep eli güçlendikten sonra bu dosyayı açmak olmuştur ilk işi. Biliyorsunuz burada en fazla Mithat Paşa'yı sorumlu tutmuştur. Dönemin iki önemli paşasını demin de zikretmiş olduğum gibi Mahmut Nedim Paşa ve Mithat Paşa'ydı. Mithat Paşa'yı sorumlu tutmuştur ve bir süre sonra da tırnak içinde söylüyorum bunu, amcasının intikamını adeta almıştır.
Tabii bu Yıldız Mahkemesi'nin ötesinde felsefi, zihinsel veya düşünsel bir hesaplaşmanın, siyasi bir hesaplaşmanın olduğunu da unutmamak gerekiyor.
Abdülaziz dönemi elbet her iktidar dönemi gibi günahlarıyla sevaplarıyla tartışılmaya değer. Ama en çok 1876 darbesiyle sona eriş biçimi bu dönemi yeniden anlamaya ve tartışmaya değer kılıyor. Adına ağıtlar yakılan, halkın dilinde türküleşen Abdülaziz, hukuku, meşruiyeti, demokrasiyi darbesiz ve gölgesiz yaşatmayı öğrenmeye çalışan ülkemize hatırasıyla bugün hala çok şey anlatıyor.
Türk Tarih Kurumu. Dünü hatırlamak, bugünü anlamak.